Arkadaşlar merhaba. Canım sıkıldı. Oyuna girdim ve bunu neden kayda almayayım ki diye düşündüm. Kayda almaya başladım. Şimdi öyle yani video çekeceğim ve bunu paylaşacağım sizinle. Bu oyunun adı FarmTogether. Ben çok seviyorum. Buraları hep kendim yaptım. Bu şekilde hasat yapacağım şimdi. Ama önce ben göstereyim sadece ya. Şimdi videoyu kapatınca hasat yaparım. Burada böyle arpalar ekili. Bu tarafta kiviler ekili. Bunlar kakao ağacı. <laughs> Böyle küçük bir satış yaptığım alan var burada. Çiftliğe ilk başladığımda bu tarafı yapmıştım. Sonra bu tarafı satın aldım böyle. Buraya küçük bir alan yaptım. Sonra ön tarafları aldım ama önce ben bu tarafı göstermek istiyorum böyle. Böyle çalışan satın aldım. Onlar benim yerime yapıyor. Bu şekilde. Ya niye dondu? Çok güzel yapmamış mıyım ama ya? Burada minik tavşanlar var. Bunlara yem katalım. Yesin hayvancıklar. Bu tarafta ineklerim var. Arabam nasıl? Uy hayır. Nasıl yakınlaştırıyorum onu? Evet böyle. Kızım bu. <laughs> Arabam da böyle. Çok tatlı. Burada keçiler var. Keçilere de mama verelim. Bunlar da bayağı yiyor. He. Bunlar da eşek. Bu şekilde. Buraya bakın ne yaptım. Top oynama yeri. Böyle. Topu denize atacağım. Hop attım.
Burada yine minik bir satış alanım var böyle. Çalışana ücretini ödeyeyim. Burada arı kovanlarım var. Burada bal yapıyorlar. Bu şekilde. Çalış köle. <laughs> Böyle mesela balık falan tutabiliyoruz. Burada her şeylerini ben yaptım. Tüm düzen hepsi bana ait. Çok güzel yaptım bu düşünüyorum. Burada yine hayvanlar var. Eşek, deve kuşu, koyun. Bunlar da lama. Tüy tüy tükürür dururlar. Domuz. Ağaçlar. Ve burada yine tavşancıklar var böyle. Bayağı büyük her yerleri gösteremem. Ben bile oynarken sıkıntı yaşıyorum artık. <laughs> Burada yine hayvanlar bu şekilde. Burası büyük market alanı. Böyle. Her şey satılıyor. Böyle burada daha çok çiçek üzerine çalıştım. Böyle. Burada evim var. Evimi göstereyim. Mutfak. Hatta bunları yapalım. Bunlardan da yine böyle oyun içinde kullanabileceğim biletler oluşuyor. Görev daha doğrusu, öyle düşünebiliriz. Ben seviyorum. Eğlenceli bir oyun bence. Bu şekilde çıkalım. Nasıl oturuyor? Heh. Böyle oturuyor burada. Kalk kız. Çalış. Şimdi kakao ağaçları yine. Burada yine hayvanlar var. Böyle bu şekilde domuz var. At var burada. Ve de tavuklarım. Gıt gıt gıdaklarlar. <laughs> Yine burada da bu nedir be? Ha, bu da atmış. Ondan sonracıma hindiler.
Bu da hindi. Burada yine tavuklar var böyle. Ondan sonra büyük tarım alanı var. Ama oraya artık ekmiyorum yani bir şey. Çünkü oynarken artık bunalıyorum. Çok büyük alan. Ekmiyorum yani ben buralara bir şey daha. Buradaki çalışanın da parasını ödeyek. Heh, oldu. Bu şekilde yani ben seviyorum. Arada girip oynuyorum. Siz de oynayabilirsiniz bence. Hem fiyatı da uygun. O şekilde Steam'den alın oynayın. Kendinize cici bakın. Bay bay.